Evet arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere sponsor olan, bu videoyu sponsor olan Selçuk Motor Konya'ya teşekkür ederiz. Aşağıya linkini koyacağım. Oradan istediğiniz ürünü alabilirsiniz. Yani motor üzerine istediğiniz ürünü oradan alabilirsiniz. Şimdi ben bu kutuyu açayım mı? Bıçağın ucu gitmiş. Aşağı doğmuş ucu. O yüzden açamadık. Şöyle. Selçuk Motor Konya'ya buradan çok teşekkür ederiz. Videomuza sponsor olduğu için. Şöyle lastik tamir kiti geliyor. 2 adet. Şu şekilde kablolar geldi. Kablolar neyin bilmiyorum. Fazladan kablo koymuş olabilirler. Uzatmak için. Burada bir şeyimiz var. Aynı şekilde burada da kablolarımız var. Şöyle ayrı koyayım. Bu boş. Burada bir tane kutumuz var. Sinyallerimiz. Şurada zımbalamışlar. Sinirlendim artık. <laughs> Şöyle iki tane sinyalimiz var. Şu şekilde.
Bitmedi, bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Açmaya devam edelim. Burada bir şeyimiz gelmiş. Bir çan alalım. Parçalarımız. Şuradan girişelim. Teşekkür ederim böyle sarmanız için. Ürünleri böyle sardıkları için çok teşekkür ederim. Çünkü zarar görebilir. Kargocular sağ olsunlar. Bayağı itinayla taşıyorlar bunları. Özenle taşıyorlar. Katlanır plakalığımız gelmiş. Şöyle göstereyim. Şurada bir ışık açarsam daha net olacak sanki. Şu şekilde. Şöyle montaj ediliyor. Diğer ürünleri açalım. Burada ne var? Sanırsam sinyallerimiz var burada da. Çok iyi ya. O kadar beklemiyordum. Çok iyi. Şunu atayım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Hafif değil, ağır. Bayağı iyi. Şu şekilde takılıyor arkadaşlar bunlar. Bağlantıları. Muhtemelen bunlar yetişmeyeceği için bize sağ olsunlar ayrıyeten kablo yollamış arkadaşlar. Böyle bir incelik için ayrıyeten çok teşekkür ederim. Şunlara baksanıza ya. Ne kadar güzeller abi. Bunları geri sarayım, durun.
Şu an takmayacağız çünkü onları. Çok özenle sarmışlar. Şu köpeğe de baksana. Şunu şöyle koyayım. Neyse. Video daha fazla uzamasın. Bitti mi? Bitmedi. Tabii ki de. Bunu alamıyorum. <laughs> Kutuyu bunun için tasarlamışlar. Heh. Gördüğünüz gibi şimdi bu bizim radyatör koruyucu arkadaşlar. Şöyle açalım. Bu video için ayrıyeten Selçuk Motor Konya'ya çok teşekkür ederim. Alta linkini koyacağım. Oradan siz de istediğiniz ürüne bakabilir, istediğiniz ürünü beğenebilirsiniz. Satıcı gerçekten ilgilenen biri. Gönderdiğiniz ürünleri de görüyorsunuz ne kadar özenle paketleyip yolladığını. Baştan sağma iş yapan bir şirket değil. Yıllardır bu işin içinde. Yani ürününüzün kötü geldiği ya da bir sıkıntı çıktığı zaman kesinlikle geri iade edebilirsiniz. Değişim isteyebilirsiniz. Elinden geleni yapacağından emin olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bugünlük bir şirket değil. Yıllardır olan bir şirket. İstediğiniz ürünleri alabilir, sorabilir. Mesajlara cevap veriyorlar. Direkt yazabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. R25 ayrıca üstünde bir laylon daha var. Onu da çıkaracağım. İstiyorsanız çıkarayım. Durun ya. Çıkarmayın bunu ya. Çıkarayım mı? Dur çıkarayım. Çeliğiymiş. Çıkarayım. Ben sonra sararım geri. Siz daha iyi görün diye. Ben bunları sökeyim.
Şu ana kadar gelen hiçbir ürün kalitesiz değil. Hani ne dandik ürün işte sponsor oldu diye ürünü tanıtıyorsun diye de bu kadar şey yapma. Ürünü övme diyebilirsiniz. Ama ben övmeyeyim. Siz sadece ürünün kalitesini görün. Şöyle. Yani şu kaliteyi bir görün. Başka bir şey demiyorum. Yani demeye şahit lazım zaten kalite. Yani bayağı iyi. Benim çok hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim. Çok güzel bence. Motorum kırmızı. Bilenler biliyor zaten. Bu çok tatlı gideceğinden, çok tatlı gideceğine inanıyorum. Bence süper bir şey. Bitmedi. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Şu son kutunun dibini göremedik. Gelmiyor. Yapıştırmışlar herhalde bunu. Yok. Heh, böyleymiş. Kutunun dibine geldik. Abi. Oo. Şurayı gördüm. Şurayı görünce bittim. Ben bittim. Ben iptal. Bu video burada biter arkadaşlar. Ben iptal artık. Bu saatten sonra ben konuşmayayım. Yani şu ürün bile bak yaklaşık 1-1,5 kilo var. Yalan yok. Alın. Tartın ya. Bunu açılıyor mu? Açılmasın da ya. Yeter, bu kadar yeter. Şöyle dizeyim arkadaşlar hızlı bir şekilde gelen ürünleri. Hemen hızlı bir şekilde halledelim. Şu şekilde. Görünecek şekilde şunu hemen şuraya alayım. Şunları hemen şöyle alayım. Şunları şöyle alayım. Sardığımız vardı. Bunu biliyorsunuz. Sinyaller arkadaşlar. Şöyle koyun bunu. Yer fazla almasın. Şunu şöyle koyayım. Yok, şöyle koyayım. Oradan gözüksün. Bir de şunu koyayım arkadaşlar. Şu şekilde. Abi çok ağır ya. Şu parça bile var ya. Çok ağır yani. Dandik bir şey değil yani. Emin olun yani. Hiçbir parça şu ana kadar gelen hiçbir parça hani ürün sponsoru oldu diye tanıttığım için diye değil. Gerçekten şunu da açacağım. Şunu da açacağım. Şunu görün yani. Görün diye açıyorum. Bak. Görün diye açıyorum şöyle. Gözüküyor mu ikisi? Heh, tamam. Görün diye açıyorum. Yani şöyle yapayım.